Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İstanbul Çağlayan Adliye'nin önünde bir olay gerçekleşmiş durumda. Bayağı sıcak. Bütün detaylar elimizde değil ama şu anda her şey kontrol altında bildiğimiz kadarıyla. Ve e, bazı detaylar elimizde. Onunla ilgili birkaç yorum yapacağım. Bir videomuz var, ona bakacağız beraber. Yapacağımız birkaç yorumumuz kesinlikle var ama olayı kısaca anlatacağım size videoya girmeden önce. Bildiğim kadarıyla iki kişi şu anda alınan bilgiye göre kendileri terörist organizasyonu D H K P C mi P K K mı bunlara üye olan iki kişi İstanbul Adliyesi'nin önüne geliyor ve bir silahlı saldırı yapıyor. Tabii silahlı saldırı yaparken e, bildiğim kadarıyla üç tane polis memuru ve üç tane vatandaş, toplam altı kişi yaralanıyor. Hayati tehlikeleri var mı yok mu şu anda onu bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız yorum olarak bana yazın. E, tabii bu bilgi bize sonradan gelecek. Ama e, bu adliyenin önündeki kulübedeki polis arkadaş ya da arkadaşlar, bildiğim kadarıyla bir tane polis var ama başka birisi varsa bilmiyorum şu anda. Hemen e, cevabını veriyor, müdahalesini veriyor ve bu e, şahısları, teröristleri artık kimse etkisiz hale getiriyor. Neyse, bir videosu var. Videosuna bakalım elimizden geldiğince tabii. E, birkaç yorum yapacağım. Ama başlamadan önce arkadaşlar, eğer bu kanala abone değilseniz, ilginizi çekiyorsa abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Bu tür videoları sizler için yapmaya devam edebilirim. Aynı zamanda Instagram Amerikalı Aynasız, Twitter'da var Amerikalı Aynasız. İlginizi çekiyorsa takip ederseniz hoşuma gider. Neyse, videomuza, konumuza başlayalım. Arkadaşlar burada durdura durdura izletmek zorundayım YouTube kurallarından dolayı. Başlıyoruz. Şimdi burada bir tane adam var. Görüyorsunuz. Direkt şurada. Elinde bir tane silah. Kulübe, polis kulübesi. Adliyenin zaten bariyerleri var burada. Bu iyi bir şey. Belli silahını doğrultmuş, ateş açıyor. Pek göremiyoruz. Video zaten kısa. Önümüzde ağaç var. Zaten bulanık, kalite bayağı düşük. Ama birkaç şey e, görebiliyoruz burada. Ateş açmış ve e, polisler burada, herhalde o polisler burada yaralanıyor. Ve kişinin bu şekilde geri kaçması, zaten kısa bir video, durdura durdura yapacağım. Kişinin bu şekilde geri kaçması ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ah ah. Dans ede de kaçıyor bak. Vuruluyor burada aslında kendisi. Bu, yani ben kalıbımı basarım, burada vuruluyor kendisi. Ee, maalesef Hollywood öyle bir şey koydu ki bizim kafamıza. Türk sineması da ama Hollywood bunun en büyük suçlusu. Vurulan bir kişi hemen düşer. Hayır arkadaşlar, bir insan e, en hızlı bir şekilde nasıl düşer biliyor musun? Ya kafadan yer ya da direkt bir omurilik kemiklerden yediği zaman direkt yere düşer. Ama normalde e, yani kalbinden yesen bile direkt koşup kaçabiliyorsun. Halen birkaç kişiyi yaralayıp öldürebiliyorsun. Neyse, görebiliyoruz burada. Bak nasıl dans ede de kaçıyor. Ve burada polis arkadaşımız ağacın arkasında göremiyoruz. Direkt müdahalesini yapıyor elinden geldiğince. Ee, kaç tane sıktı? Önemli mi? Kaç tane sıkması önemli değil. Ta ki sıkacaksın o kişi hareket etmeyene kadar. Neyse, buradaki bu kişi e, direkt vurulup yere düşüyor. Şuraya göstereceğim ben. Burada bir tane kişi var.
Bu da teröristlerden bir tanesi. Silahıyla buraya geliyor. Maalesef videoyu gösteremiyorum. Gösterdiğim anda çak YouTube kapatacak bunu, biliyorsunuz. Ee, bazılarınız şunu sorabilir. Nasıl yani bir sürü kanallar gösteriyor? Arkadaşlar ben gösteririm. YouTube on sekiz artıyı atar. Ondan sonra bu video çöpe gider yani. üç beş kişi izler. Onun olmasını istemiyorum ben. Birçok kişinin izlemesini istiyorum. O yüzden on sekiz artı olmasın diye. Buradaki eleman direkt buraya geliyor. Burada yani direkt polise ateş etmeye başlıyor. Evet, gelmeye başladı. Bak koşuyor buraya. Geliyor, elinde bir şey vardı, onu bıraktı. Artık ne bilmiyoruz tabii onun ne olduğunu şu anda. Koşuyor. Ateş açıyor. Bu şekilde. Evet, görebiliyorsunuz. Halen ateş açmaya devam ediyor. Mesafe bayağı kısa arkadaşlar. Polis arkadaş burada. Şimdi göstereceğim ben size. Evet. Bakın. Şuraya çok iyi bakın arkadaşlar. Polis arkadaş burada. Direkt tabancası doğrultulmuş bir şekilde. Bu terörist artık kimse. Şu anda verilen bilgiler terörist. Ee, burada. Aradaki mesafeyi söyleyeyim size. Adım atsa arkadaşlar yedi metre. Yani en fazla yedi metre diye düşünüyorum ben. Ee, bayağı yakın mesafe değil mi? Yani o kadar uzak bir mesafe bile değil. Direkt burada atış açıyor polise. Bu polis arkadaş hiçbir şekilde geri adım atmadan bu tehlikeyi ortadan kaldırıyor. Kişi burada vuruldu. Zaten pozisyondan belli, yerde. Ve polis arkadaş yerde olmasına rağmen halen birkaç tane e, mermi göndermeye devam ediyor. Çünkü neden olmasın? Emin olalım. Bu güzel bir şey. Unutmayın arkadaşlar, bir tane zanlı varsa ikincisi de vardır. İkincisi varsa üçüncüsü de vardır. Böyle devam ediyor. Bir kişinin üzerinde bir silah varsa ikincisi de olabilir. İki tane varsa üçüncüsü de olabilir. Bir bomba varsa ikincisi de olabilir. Anlıyor musunuz? Bu şekilde olaylara baktığın zaman tak tak birisine müdahale mi verdin? Hemen e, mıknatıs gibi üzerine gitmiyorsun. Geriye çekiliyorsun, bakıyorsun, etrafı kolluyorsun. O yüzden biz atış yaparken neden atışlardan sonra öğretiyoruz etrafınıza bakın diye? Çünkü neyin ne olduğunu bilmiyorsun. Sadece önünde bir tane tehlike varsa ve at gözlüğüyle oraya odaklanmışsan o zaman kötü bir duruma düşebilirsin. İkinci ya da üçüncü tehlikeden. Burada gördük. Bir tane terörist geldi, polise saldırdı. İkincisi hemen geldi. O yüzden polis buna göre bunu görebildi. Ama bu ikinci terörist bir dakika daha geç gelseydi, polis sadece ha bir tehlike vardı önümüzde, onu indirdik. Oraya odaklansaydı ikincisi polisleri pusuya düşürebilirdi, değil mi? O yüzden bir tanesi indirdin mi? Tamam, mesafeni koru. Bekle, etrafı kolla, ne var ne yok.
Bilemiyorsun. Anlıyor musun? Ondan dolayı e, dediğim, bu olay bayağı güzel bitti de e, hep bu mentaliteyle ortalığa bakman gerekiyor. Polis arkadaşlar, asker arkadaşlar için bu geçerli ama bir sivil için de geçerli. Başına bir olay gelir, bir şeye, bir, bir şeye müdahale edersin. Hemen direkt üzerine atlama. Bak, nefes al, etrafı kolla. Yani şu görünüş herkeste oluyor. Bunu bir şekilde zorla açmaya çalış. Bu önemli bir şey. Ee, burada polis bence şahane bir iş becerdi. Şimdi olay bu kadar arkadaşlar. Videoyu tam olarak gösteremedim sizlere. Sebeplerini açıkladım. Umarım anlamışsınızdır. Birkaç yorumumuza geçelim. İki tane terörist geliyor adliye önünde direkt aniden, ansızın pusuya düşer gibi bizim polis kardeşlerimizi pusuya düşürüyor. Yani atış yapıyor bunlara, saldırıyor. Adliye önünü bilmiyorsanız arkadaşlar bayağı insanlar var. Zaten güpegündüz ortam, kalabalık. Yani bu bayağı yani teröristler için umurumları değil. Hatta onlar için iyi ne kadar kişi vurulursa. Ama polisler için bu bayağı kötü bir şey. Çünkü polisler o her mermiden sorumlu değil mi? Neyse çok şükür insanlar zaten hemen ortalıktan e, dağılıyor. Bizim bu polis arkadaş direkt müdahalesini yapıyor. Orada o polis arkadaş yani işte özel harekatı beklese, desteği beklese, hayır arkadaşlar. Orada senin senden başka bir defans sistemi yok. Tek sensin. Hem kendini kurtarmak için hem yanındaki partnerini hem de ins- öteki insanları. Sensin. Anladın mı? O yüzden biz eğitiliyoruz sürekli. O tabancan senin en yakın arkadaşın. Yani elinden geldiğince umarım eğitimlisindir. O e, tehlikeye müdahale vermek zorundasın. Ve bu polis arkadaş mükemmel bir şekilde müdahale veriyor. Direkt dediğim gibi bak yedi metre karşı karşıya, bilmiyorum hiç bununla karşılaştınız mı? Ama karşında bir tane silahlı adam var. Direkt sana silahını doğrultmuş. Yani sen evet vurulacağım ya da vurulma ihtimalim çok yüksek deyip kavgana devam ediyorsun. Bu farklı bir mentalite arkadaşlar. Ben o pozisyonda kendimi buldum şahsen. Farklı bir mentalite. Olay esnasında onu düşünmüyorsun. Direkt yani birisi sana yumruk atmış, sen de yere yumruk atmaya çalışıyorsun. Tekrar yumruk yiyeceğim diye korkmuyorsun. Yani direkt saldırıyorsun, elinden geleni yapıyorsun. Burada polis arkadaş bunu yaptı, mükemmel bir şey. Ve bu polis arkadaş o kadar hayat kurtardı ki yani bilemezsiniz bile. Ne kadar hayat kurtardığını hiçbirimiz bilemeyiz. Bu teröristler gelip bu şekilde saldırı yapıyor. Ee, tabii teröristler sadece tabanca kullandı. Ee, bu iyi bir şey çünkü tabanca tüfeğe göre daha da etkisi az olan, e, menzili az olan, isabet oranı daha az olan e, bir alet. E, bu iyi bir şey. E, tabii polis arkadaşlar buna tabancayla e, müdahale verdi. Konumu oraya getireceğim şimdi. Emniyet teşkilatına sesleniyorum arkadaşlar burada. Bizim kulübemizdeki olan polisler, bizim genelde bir terörist, birileri saldırı yapacaksa bariyerler var değil mi? İlk çember ne oluyor? Oradaki o kulübedeki polis arkadaşlar oluyor. Orayı geçerlerse ondan sonra artık ikinci güvenlik neredeyse genelde kapı içerisinde girdiğin zaman güvenlikler oluyor değil mi? Ondan sonra o oluyor. Orayı zaten geçtiyse zaten Olay berbat, değil mi? O yüzden oraya hiç gelmesin diye. Zaten orada bir sürü insan var. Oraya bir terörist geldiği zaman orada bir sürü daha e, zarar vermiş olabiliyor. O yüzden en önemli, en etkili şey ilk çemberi geçememesi. Bu ne demektir? İlk çemberdeki polis arkadaşlar, kulübedeki, o perimeter'deki, o kulübedeki polis arkadaşlar tek tabancalı olmalı, olmamalı. Yani biz görüyoruz, geçen Türkiye Millet Meclisi'nin önündeki terörist saldırısı oldu hatırlıyorsanız. Polis arkadaşlar o M P beş dokuz milimetreli e, tüfeklerleydi ve e, neydi ismi? Tabancaları vardı. Ama teröristler onlara A K kırk yedi yedi altmış iki çarpı otuz dokuzla geliyordu. Ben tüfek kalibresini çok seven bir insanım. O yüzden böyle kulübelerde bence kesinlikle bizim polislerimiz tüfekli olmalı. Kısa namlulu olsun biraz. Anlıyor musun? İşte on dört inç, on bir inç. O tüfeklerle kesinlikle olmalı. Çünkü o kalibre bu insanları çok daha hızlı bir şekilde durduruyor. Aynı zamanda çok daha isabetli atabiliyorsun. Aynı zamanda e, e, kullanışı, o aletin kullanışı daha kolay. Ve tabii menzil, eğer bu kişiler biraz daha uzaktaysa e, daha da etkili oluyor. Hatta bazı bariyerlerden de daha iyi geçen bile kalibre oluyor. Ve onun üzerine genelde teröristler bize o tür silahlarla saldırıyor. Ben size bir soruyu sorayım arkadaşlar. Bu iki tane terörist tak A K kırk yediyi çıkarttı. Sence bu polisimizin şansı olacak mıydı orada? Bilemiyoruz değil mi? Bence şansı baya baya azalacaktı. O yüzden neden? Neden bana balyoz gibi yumruk atan adam, adama ben böyle dört parmakla tokat atayım? Ben öyle bakıyorum bu işe. O yüzden umarım Emniyet Teşkilatı bunu duyuyordur. Bizim bu e, kulübelerdeki polis arkadaşlarımıza ekipman olarak daha da iyi ekipmanlar sağlar. Ve eğitim. Çok iyi eğitilmelisin. Bu polis arkadaş mesela görebiliyorum. Bir mental kuvveti mükemmel. İkincisi eğitilmiş. Direkt durup tak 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 atıyor. Bütün polisler böyle değil arkadaşlar. Amerika'da da değil bu arada, haberiniz olsun. O yüzden e, bizim en iyilerimizi o kulübelere koymak gerekiyor. Yani eğitilmiş, güzel eğitimi olan adamlar, insanları, polisleri o kulübelere koymak gerekiyor. Çünkü orası senin ilk defans yerin. Orayı geçti mi teröristler artık kim saldırıyorsa o zaman baya baya büyük zararlar, darbeler alacak bir konuma düşüyoruz. Neyse, bunu söylemek istedim. Yapacak birkaç tane daha yorumumuz var. Ama e, bence yeterince yorum yaptık diye düşünüyorum. E, yaralı arkadaşlar, polis arkadaşlar, vatandaş arkadaşlar, en kısa sürede şifalar diliyorum. Ailenize, ailelerine, hepsinin sevdiklerine sabırlar diliyorum. İki tane terörist bay bay oldu. Gerektiği yerlere gittiler. Polis arkadaşımız kahramandır. E, umarım devlet bu polis arkadaşımıza güzel bir jest geçer. Çünkü kesinlikle hak ediyor. Bir sürü insanın hayatını kurtardı.
Neyse, olay bu kadar. Siz yaptığım yorumlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Ee, maalesef kötü bir durum ama bence çok iyi bir şekilde sonuçlandı. Tekrar diyeyim arkadaşlar, ilginizi çekiyorsa lütfen bu kanala abone olun. Daha da fazla böyle videolar yapabileyim sizler için. Bana destek vermiş oluyorsunuz. Aynı zamanda Amerikalı Aynasız Instagram, Twitter, Instagram, Discord kanalımız var arkadaşlar. Sohbet, muhabbet istiyorsanız güzel bir aile ortamı. Oraya da gidebilirsiniz. Amerikalı Aynasız. Neyse arkadaşlar, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.